Bıktım sizden, bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır, ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Ha ben bozdum ya. Yanlışlıkla. Kalkın yatın.
Niye baba?
Ben yatıyorum hadi. Kalkın siz de yatın. Kalk kalk.
Ama baba ya.
Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Sabah hep beraber kahvaltı edeceğiz. Hadi kalkın yatın.
GTA 6 50 dolar. Hemen satın almalıyım. Bye.
GTA 6 kaç TL?
600 mü? Ben nasıl alacağım birader? Aha buldum.
GTA 6 full beleş virüssüz indir.
GTA 6 30 MB mı? Herhalde sıkıştırılmış dosya. İnşallah virüs girmez. İndirelim bakalım. Lan ne oluyor? Bilgisayarım Japonca oldu birader.
Ben geldim.
Bıktım senin bu çocuklarından. Sabahtan akşama kadar oturuyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok. Su içtiği bardağı bile kaldırmıyorlar. Babana söylerim diyorum ama babayı sayan kim?
Geçen hafta 100 lira verdim it. Yok sana para.
Baba, bu ay kredi kartımın borcunu öder misin? 50.000 TL'cik.
Öderim canım kızım. Ne oldu bu çocuğa ya?
Yaramazlık yaptı, biraz dövdüm, sonra da yemeğe oturttum.
Abim beni çok kötü dövdü. Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Ağlama oğlum ağlama. Akşam baban gelsin ona söyleyeceğim. Kıyamam sana.
Nur topu gibi ikiz çocuğunuz oldu. Hep bir kızım olmasını istemiştim. Çok mutluyum. Beyefendi diğer çocuğunuz nerede?
Evdeki bütün pislikten kurtuldum. Etraf pırıl pırıl. Artık ev işlerinden emekli olabilirim.
Bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Bunu sen istediğin anne. <laughs> İstiyor.
Allah kahretmesin seni.
Ah, çok kötüyüm. Burnum tıkalı, nefes alamıyorum ya. Ah, burnum tıkanmadan önce ne güzelmiş hayat. Ne zaman iyileşeceğim ya? Ah, telefona da bakamıyorum. Gözlerim yaşarıyor.
Telefonun çalıyor.
Ver bakalım. Alo. Evet babasıyım. Öyle mi? Ha.
Çok sıkıldım ya. Zaman geçmek bilmiyor bir türlü. Keşke dünyayı zombiler istila etse de biraz aksiyon yaşasak. Ya da uzaktan eğitime geçsek. Uzaktan eğitim ne güzeldi ya. Mis gibi yatağımdan derse giriyordum. Of, biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan.
Of iyi tamam al. Lan niye ağlıyorsun?
<laughs> Annem yok.
Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah.